Merhaba arkadaşlar. İzmir'den yola çıktım ve yaklaşık 3-4 saat sonra Bursa'ya ulaştım. Oksijen 68 dinlenme tesislerinde Gemlik'te mola verdim. Bu molama gelinceye kadar da bir iki ihtiyaç molasında aracımı 5-10 dakikalık şarjlara takmıştım sadece. Bu 5-10 dakikalık şarjlarda öyle istasyonları denemek için yaptım sadece. Yine bir ZES istasyonundayım. Aracım %90'lara falan ulaştı şarjı. Bursa'ya geldiğimde şarjım %30 küsürlerdeydi. 33'te falandı. Yaklaşık bir 500-600 liralık şarjla da bundan sonra kalan yoluma devam edeceğim. Başka bir şarj ihtiyacım olmayacak gibi gözüküyor. Yani Bursa'da Gemlik'te mola vermek çok mantıklı İzmir'den çıktıysanız İstanbul yoluna doğru. Buradaki Köfteci Yusuf'un hem fiyatları da çok uygun yemek anlamında. Diğer oksijenlerde fiyatlar çok pahalıydı. Durduğum molalarda onlarda pas geçmek zorunda kaldım. Ya aşırı pahalı gerçekten. Bir İskender'in 900 TL olduğu bir restoran bile gördüm ve durmadım. Burada bir şey dikkatimi çekti. Hem Tesla'nın hem de Turgo'nun istasyonları, şarj istasyonları konulmuş ama gördüğünüz gibi henüz aktif olmamış. Bunların tamamı aktif olduğunda ki yolda benzeri görüntülere çok fazla rastladım. Bunların hepsi aktif olduğunda gerçek anlamda şarjla ilgili İstanbul yolu üzerinde hiçbir sorun yaşanmayacak. Ben buradan Düzce'ye devam edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın.